iki bin yirmi yılında başlatmış olduğumuz büyük yatırımlarımız var. Bunlardan biri iki bin yirmi yılında başlattığımız koç merkezleri ve damızlık koyun merkezleri. Bugüne kadar beş tane damızlık koyun merkezimiz ve bir tane koç merkezimiz var. Bu merkezlerimizde şu anda iki binin üzerinde hayvan varlığımız var ve iki bin yirmi yılından beri dağıtmaya devam ediyoruz. on koyun bir koç projeleri de başlattık ki iki senedir beş bine yakın, dört bin üzerinde şu anda küçükbaş hayvan dağıtımımız oldu. Ve fide, fidan, tohum, tarım alet ekipmanları birçok desteğimiz çiftçimize devam etmektedir. Ana arı üretim tesisimiz var ki elli dönüm üzerinde kurduğumuz ve son iki yıldır oradan on bin kovan dağıttığımız ve yirmi bin ana arı dağıttık ki çiftçimize gerçekten çok önemli hizmetlerimizin arasında. Ve burada dağıtmış olduğumuz hayvanların ben tüm çiftçilerimize hayırlı olmasını diliyor, saygılarımı sunuyorum efendim. Sağ olun.
Sayın Bakanım, biz bu etkinliğimizi yaklaşık dokuzuncu kez yapıyoruz. Her yaptığımızda da diğer ilçelerimizden, her yerden çok olumlu tepki alıyoruz. Üreticilerimize ha gayret, Allah'ın izniyle bereket toprakta, Balıkesir, iki deniz bir şehir, dağlarından bal, ovalarından yağ akan şehir, Türkiye'yi doyuran şehir sloganlarını hızla arttırarak devam ediyoruz. Sizlerin emeği, milletimizin gayreti, bereketi, topraklarımızın her zaman verim içerisinde olması demek.
Türkiye'yi doyuran şehir diyoruz. Tabii bizlere de düşen görev işte Rabbimin verdiği bu nimetleri, bu güzellikleri e, Balıkesirli hemşehrilerimizin, e, Balıkesirli insanlarımızın e, hizmetine, faydasına sunmak, o güzelliklerin ortaya çıkmasını, e, bu noktada farkındalık oluşmasını sağlamak. Tarım Bakanımızın, Tarım Bakanlığımızın e, Balıkesir'le ilgili güzel projeleri oldu. E, Balıkesir'imize, Balıkesirli üreticilerimize e, büyük destekleri oldu.
Değerli Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımızı canı gönülden tebrik etmek istiyorum. Aslında değerli başkanım da bizim çok istediğimiz şeyi yaptığını bize anlattı, bizleri de gururlandırdı. O da nedir? Değerli kardeşlerim, bizlerin sadece bir şeyi planlaması ya da uygulamak için mevzuat çıkarmasının belli oranda bir adım daha öteye gidebilmesi ancak ve ancak yerel yönetimlerin buna katkı vermesiyle mümkün. Gerçekten Balıkesir'in potansiyeli belki de bizim şu ana kadar tahayyül ettiklerimizin daha ötesinde. Yani bu da şunu getiriyor. Bizlerin daha fazla gayret etmesi lazım. Bizlerin daha fazla sizlerin yanında olması lazım. Ve bu potansiyeli hep beraber hem ülkemizdeki vatandaşlarımızın ihtiyacını karşılayacak şekilde hem de Ülkemize gelen turistlerin, ki Balıkesir aynı zamanda bir turizm şehri, üreticilerimizin, ülkemizin kazanmasını sağlamak. Dolayısıyla bu amaçla bizler bakanlık olarak yedi yirmi dört çalışıyoruz. Ee, Balıkesir'de bir takım müjdeler de verdik. Bunlardan sulama projeleriyle alakalıydı. Çünkü herkesin bildiği husus, bu zamana kadar yapılan baraj, gölet ve sulama projelerinin bundan sonra da devamıyla alakalı, şimdi hepsini tek tek saymayayım. Hali hazırda mevcutta devam edenler var. Onların hızlıca bitirilmesi, sulama ve su tutma, daha doğrusu su depolama projelerini inşallah en kısa zamanda tamamlayarak Balıkesir'in potansiyeline ulaşması için inşallah her şeyi yapmış olacağız. Sonuçlandığında hepimizin göğsünü kabartan imkanlar buluşmuş olacak. Değerli üreticilerimiz, sizler üretin, bizler hemen sizin yanı başınızdayız. Bakanlıkla, yerel yönetimlerle, belediyelerimizle, bakanlığımızın bütün çalışanlarıyla birlikte hemen yanı başınızdayız. Hepimizi tutabilene aşk olsun diyorum. Allah üreten, bu memleket için, bu ülke için duvara bir tuğla daha koyan kimler varsa onlardan razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber olmak bugün hakikaten benim için mutluluk verici, gurur verici. Üreten bütün kardeşlerimize bereketli olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Bir şehir oldu. Birlik koymuş bir başkanımız var. Bizim başkan Yücel Başkan var. Duygu bu yolla baş koymuş bir başkanımız. Bu yolla baş koymuş bir bu yolla insan. Bu yolla baş koymuş bir başkanımız var.